Merhaba, arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Son dakika. iki bin yirmi iki emekli maaşı ne kadar? iki bin yirmi iki emekli maaşına yüzde elli zam mı gelecek? Sorusu emekliler tarafından sıkça sorulmaya başlandı. Milyonlarca kişinin merakla beklediği asgari ücret zam oranları belli oldu. iki bin yirmi iki asgari ücret dört bin iki yüz elli liraya yükseldi ve asgari ücrette yüzde elli zam yapılmış oldu. Asgari ücretin açıklanmasından sonra gözler memur ve emekli ek zamlarına çevrilmiş durumda. Kulislerde konuşulan iddiaya göre memurlara yüzde elliye yakın bir zam yapılabilir. Peki iki bin yirmi ikide emekli maaşı ne kadar olacak? S S K en düşük emekli maaşı ne kadar? Maaşlarında ciddi bir artış bekleyen emekliler S S K iki bin yirmi iki emekli maaşı ne kadar? iki bin yirmi iki emekli maaşına yüzde elli zam mı gelecek? Sorusunu sıkça sormaya başladı. iki bin yirmi iki asgari ücret zam oranları belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi iki asgari ücretin dört bin iki yüz elli liraya yükseldiğini ve asgari ücrete yüzde elli zam yapıldığını duyurdu. Şimdi ise gözler memur ve emekli ek zamlarına çevrilmiş durumda. Kulislerde konuşulan iddiaya göre memurlara yüzde elliye yakın bir zam yapılabilir. Peki iki bin yirmi ikide emekli maaşı ne kadar olacak? S S K en düşük emekli maaşı ne kadar? Emekli maaşlarına ilişkin AK Parti'nin ciddi bir çalışma içinde olduğu öğrenildi. Emeklileri yüksek enflasyon karşısında ezdirmek istemeyen Cumhurbaşkanı Erdoğan emekli zamları konusunda talimatı verdi. Bütçe görüşmeleri nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelen Çalışma, Hazine ve Maliye Bakanları başta olmak üzere ilgili bakanlara, seçmenimizin büyük bölümünü emekliler oluşturuyor. Asgari ücretten sonra emeklilerimiz de büyük bir beklenti içine girdiler. Onların durumunu da iyileştirecek bir düzenleme yapılması gerekiyor, dedi. Videomuz burada son bulmuştur. Farklı bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.